Şimdi Berrin Hanım okuyor, dikkatle dinliyoruz.
İkinci tekil.
Ee, Yüksel Pazarkaya'dan Gün Öykülerinde de ikinci tekili denemiş. Bir yerdesin, yabancısın ama daha ilk bakışta seviyorsun. Her şeye karşı yani diyorsun bu bir gül ve gülün dikeni olur. Geçicisin, koklamak istiyorsun. Yine de yaklaşıp koklamıyorsun. Bozulmasın görünümü, güzelliği diyorsun. Bozulmasın, hep açsın, içine erinç katsın ve biraz da hüzün. Çünkü geçicisin ve o açmaya devam edecek. Sen gidince de başkaları için. Olsun, o devam etsin, karşılık beklemeyen bir aşk olsun. Bir yerdesin, yabancısın, geçicisin ama her şeyi anlıyorum, anlıyorsun. Hiçbir şeyi anlamıyorsun. Olsun. Kaldığı sürece oralı olmak istiyorsun. Orada olduğu sürece ayrılmayı usuna getirmiyorsun. Yeni geldiğini biliyorsun ama bu bilincini küllüyorsun. Üç günde üç ömür geçiriyorsun. Sevgi gibi bir şey. Nasıl geçer üç ömür bir sevgiliyle? Sevgi gibi bir şey. Geçiyor üç gün, üç ömür. Ve evlerin önünde duruyorsun alıcı gözüyle. Bu evde yaşayabilirim diye düşünüyorsun. Düşlem yayları kuruluyor, boşalıyor. Bir anda yaşamlar kurguluyorsun. Bu yerde, bu evde birden yabancılığın, geçiciliğin bilincinden uçup gidiyor. Büyük bir sevgi gibi, bir insanı sever gibi, sevince ayrılık düşüncesini bile sancılar doğurması gibi. Sahip olmak biçiminde değil, onun olmak düşüncesiyle, duygusuyla demek daha doğru. Söylemek istediğim şu, abartılı, gerçek dışı savlara sapmadan, hayır, bu, bunu öykünün bu şey uzantısı gibi okuyorum, bunu yazar söylüyor.
Evet, şimdi, şimdi benim burada söylediğim şu abartılı, gerçek dışı savlara düşmeden, yapmadan değişik dene, deneyebilirsiniz.
<laughs> Birden
Şimdi e, e, önce genel ilke olarak şunu söyleyeyim. Özgün olma amacıyla anlamsızlığa çapmayın. Tamam. Şimdi bu şeye yeniden dönüyoruz. Fransa'daki yeni romana. Nathalie Sarrou adlı bir hanım bu. Şöyle söylüyor. Tolstoy Stendhal çok rahatlıkla ve herkesin hoşuna gitmesi bakımından tekrar edilebilirken bir Joyce ya da bir Proust tekrar edilmesi mümkün değil.
Bu bir anlamda doğru çünkü yani bu Proust tekrar etmek, bu insan bunaltır yani. Okurken de bunalıyorsun, yazarken de bunalırsın. Hoş ayrı bir dünya, efendime söyleyeyim, içinden çıkamazsın bunun. Şimdi e, yani şunu söylemek istiyorum. Şimdi Tolstoy ölmüş gitmiş, Stendhal ölmüş gitmiş, yazmışlar bitmiş olay. Şimdi eğer Stendhal'ın yöntemiyle Tolstoy'un yöntemiyle hesaplaşacaksan bu yöntemi savunanlar var. Lukács var. Birçok eleştirmen var. Onlarla hesaplaş. Ne diye Tolstoy'la Tolstoy'u herkes tekrar edebilir diye bir şey yapıyorsun. Şimdi bu hanımdan size bir bölüm okuyalım buradan romanından. Al. Evet.
Stendhal'dan.
Hayır şeyden, bu hanımdan.
Nerede sayfası?
Şu, şu.
Şuradan. Ha işte oradan. Tamam. Demek sahiden istiyorsun. Çocukluk anılarını canlandırmak.
Çocukluk adlı bir romanı var orada.
Bu sözcükler seni rahatsız ediyor. Hiç hoşlanmıyorsun. Ama kabul et ki en uygun sözcükler bunlar. Sen çocukluk anılarını canlandırmak istiyorsun. Boşuna kendini zorlama. Gerçek bu. Haklısın. Elimde değil. Çok istiyorum. Neden bilmem. Belki de bu biraz insan bazen farkında olmadan, belki de eskisi kadar güçlü değilsin. Hayır, sanmıyorum. Daha doğrusu kendimi öyle hissetmiyorum. Ama yapmak istediğim anılarını canlandırmak. Bu demek olmuyor mu ki? Yo, lütfen. Evet, evet, bir düşün bakalım. Bu bir köşeye çekilmek olmuyor mu? Elin eteğini çekmek, çevrenden kopmak. O çevre senin bugüne kadar zor da olsa, evet dediğin gibi zor da olsa olabilir ama içinde yaşayabildiğin tek çevre o oldu. O çevrede bırak, ne gereği var, hepsini biliyorum. Öyle mi? Gerçekten nasıl olduğunu unutmadın mı? Orada nasıl her şey hep dalgalanır, değişir, yenilenir, kaybolur. Sen el yordamıyla körlemesine yol alırsın. Hep arayarak, hep bir şeylere doğru. Neye doğru? Aradığın ne? Bir şeye benzetemezsin. Hiç kimse bilmez, anlatamaz. O ellerinden sıyrılır, kaçar. Sen tüm gücünle yakalamaya çabalarsın, tutarsın, itersin onu. Nereye? Nereye olursa yeter ki gelişmesine ya da belki yaşayabilmesine elverişli bir ortam olsun. Bak, yalnızca düşüncesi bile.
Evet, sana böyle büyük büyük laflar ettiriyor. Hatta öğütler verdiriyor, değil mi? Düşünüyorum da bu. O her zamanki korku olmasın gene. Hatırla bak.
Neyse şimdi bunu uzatmayalım. Yani bu şimdi bu, bu roman böyle zamansız, mekansız. Yani bunlar neredeler? Oturuyorlar mı? Ayaktalar mı?
Ha.
Kalktarak hep böyle gider.
İrdeliyor karşı.
Şimdi e, ve böyle yazmayı da e, bir devrim, olağanüstü bir devrim diye niteliyor arkadaşlar. Şimdi şöyle söylüyor bakın bu hanım. Evet,
Nathalie Sarratin. Ama paragraf başlarında uzun çizgilerden, üst üste iki noktalardan ve tırnak işaretlerinden daha rahatsız edici ve savunulması daha zor tek düze der Jeanne. Yanıtlar Paul gibi diyalog
yani şöyle diyor işte, e, ne dedi işte, sen bu, sen ne zaman gideceksin dedi. Demeyin diyor. Dediğe ne gerek var diyor. Yahut da Paul yanıt verdi. Ne gereği var bunların? Evet.
e, gibi diyalog örüldüğü beceriden yoksun ilaveler var. Bugünün roman yazarı için bunlar gittikçe kübizm öncesi ressamlar için perspektif kuralı ne, ne anlama geliyor idiyse öyle bir anlam kazanıyor. Zorunlu bir yanının olduğu artık söylenemez. Sıkıcı bir gelenek. Ne tuhaf ki roman yazarları arasında bu nedenle gereksiz yere kafa patlatmak istemeyip, böyle diyorlar, geleneksel romanın yöntemlerine güvenip onlarla çalışmaya devam edenler de var. Ama anlaşıldığına göre bu noktada yine de kendilerini belli bir beğenilmezlik kuşkusundan kurtarabilmiş değiller. Haklarından artık çok emin olduklarını söyleyemeyiz. Madame de Lafayette'in ya da Balzac'ın diyaloglarını ördükleri ve doğrudan olay yerinde bulunma ve gereklilik görüntüsü verdikleri dedi, itiraz etti, karşılık verdi, geri verdi, çağırdı vesaire gibi masum doğallığı kaybettiklerini bugün bu yazarları tekrar okuyunca öfkelenmeden, hatta bu konuda hesap vermemize de gerek olmadan kabul ediyoruz. Buna karşı bugünün roman yazarları aynı formülü kullanınca çok self-consistent, Diyoruz, huzursuz oldukları ve özgüvenleri de çok az olduğu izlenimini veriyorlar. Bir kez eleştiri tehlikesinden sıyrılıp eleştirmenin silahını elinden almak için kendi hatalarını bulmayı yeğleyen ya da vurgulayan insanlar gibi bu çözümden kendilerine çok kaba ya da çok rahat geldiği için ısrarla kaçıyorlar. Bunu eski yazarlar fenaya çekmeden kullanırlardı ve bu formülün hep değiştirilmesinden ibaretti. Onun yerine bıkmadan alaycı bir kayıtsızlık ya da saflıkla sanki bu yöntemin tek düzeliğini ve işe yaramazlığını daha belirgin hale getirmek istercesine der Jeanne, der Paul, der Jacques söylemlerini kullanarak okuru daha da yoruyor diye devam ediyor.
Evet, böyle, evet. Evet, bunları kav bunları kaldırıyorlar bunları.
Okurken de sıkılıyor.
Evet, yani kaldırıyorlar bunları. Şimdi e, bu bir de burada bir sorun daha var. Şimdi e, Roland diyor ki şey için, e, roman için, yani yeni, yeni roman, tabii şu söyleyeyim, bu, bu yeni roman dalgası bitti. Yani işte birkaç roman daha yani yazıldı, yazıldı. Önce bir okundu, övüldü, sonra bittiler. Bittiler. Şimdi roman diyor bir araç değildir diyor. Şimdi şunu yani romanın araç, yani roman araçtır diye ben hiçbir estetikçi görmedim. Böyle bir şey yok. Bu da bir yöntemdir. Sanki birileri e, romana romana bir araç veriyormuş gibi roman araç değildir deyip e, şöyle söylüyor. Roman kendisini arıyor. E, şöyle devam ediyor bu. Kendisini arıyor roman. Şimdi bu romanın, romanın kendisini araması diye bir gerçeklik yok. Ararsa ararsa insan bir şeyler arar. Böyle şey laflarla, döngüsel laflarla bir takım şeyler yapıyorlar. Şimdi buradan e, Yalçın Küçük'le ilgili küfür romanlarında e, gelmek istiyorum. E, şimdi şöyle söylüyor yeni roman için. Yeni roman için yeni roman uzun yolda taş yemiş otomobil camıyla anlatılabilir. Birbirleriyle bağlantısı olmayan çeşitli büyüklükteki cam, cam parçacıklarından oluşuyor. Yan yana duruyorlar, dengeyi sağlayacak en küçük bir sonunda dağılıyorlar diyor. Doğru bu dediği. Şimdi Yalçın Küçük'ten bir Adalet Ağaoğlu'nun bir düğün gecesiyle ilgili anlatısını görüyorum. Şimdi bunu şunun için okuyorum.
Türkiye'de sanatı dostluk ödüller öldürmüştür. Şimdi bu Yalçın Küçük Adalet Ağaoğlu'nun dostu idi. İdi. Şimdi al bakalım ne diyor?
Yalçın Küçük'te keskin görüye bir örnek daha. Adalet Ağaoğlu bir düğün gecesinde kahramanı Ömer'i net biçimde öldüremedi. Yazarken tartışıyordu. Bu topluma üstten bakan ve giderek sorumsuzlaşan Aydın'ı sevmedim ve sevmedim, yaşamamasını önerdim. Adaletin elinden gelmedi.
Şimdi romanı yazmadan önce, romanda, romanı yazmadan önce Adalet Ağaoğlu ile Yalçın Küçük bu roman üstünde tartışmışlar.
Sevmemiş tipi.
Evet, öldür demiş. Evet. Devam et.
Bu topluma üstten bakan ve giderek sorumsuzlaşan Aydın'ı sevmedim. Yaşamamasını önerdim. Adaletin elinden gelmedi. Benim türümden planlamacı ve benim türümden eylemci idi ama kararsızdı. Kurguya göre yaşayabilir olması için ölmesi gerekiyordu. Demek ki kararsızlara eğilimi eskiye gidiyor. Kıyamadı. Sonunda öldü mü ölmedi mi anlayamadı. Ölmediği için yaşayabilir diyemiyorum. Şolohov'un bir kolhozdaki sınıf arkadaşına anlattığı Don kıyısındaki hasadın ölümsüz karakteri ölünce birkaç gün yemek yemediğini hatırlıyorum. Çünkü yaşıyordu. Davidov'un yaşayıp yaşamamasının Sovyetler Birliği'nde de tartışıldığını sanıyorum. Ama bana göre Şolohov'un buradaki kurgusunda yarattığı tipin eserin sonunda ölmesi karakterin yaşanabilirliğinin kanıtı olmaktadır.
Evet. Şimdi evet, Adalet Ağaoğlu'nun e, romanı da gene modern romandır. Şimdi e, yalnız şöyle bir şey var. Şunu söylüyorum ben, Yalçın Küçük'ü burada eleştirdim. Ben kitabı da gönderdim kendisine hapishanede. Ne diyecek bilmiyorum. Şimdi Yalçın Küçük'ün görüşü, yani birikime dayanan görüşü Adalet Ağaoğlu olduğunu kapanıyor. Adalet Ağaoğlu e, Kundera'yı, Adalet Ağaoğlu Kundera'yı övmüş. Kundera diye bir yazar var biliyorsunuz.
Ha, bilemem.
Evet. Şöyle diyor. Adalete karşı ben Adalet Ağaoğlu'nun Kundera'dan çok daha yazar olduğunu düşünüyorum. En azından eskiden demem mümkündür. Ben diyorum ki Adalet Ağaoğlu eskiden de yazar. Evet. Şimdi size bunun gene çok övülen, çok övülen ama e, Türkiye'de yeni romanın temsilcisi sayılan Tutunamayanlar adlı bölümden bir bölüm okuyacağız. Tutunamayanları okuyan var mı içimizde? Evet.
Bak bak hepsi. <laughs> Tutamıyorum.
Şöyle diyor Yalçın Küçük, baskı dönemlerinde gerçekten korkan sorumluluk kaçkını okuyucular için iyi zaman geçirmeye
Kaçkın okurlar yani.
kaçkın okuyucular.
<laughs> Önce burası düşünmediniz
Biz,
Anlamak için nasıl?
değil mi kaldırırken elinizde?
biz onları, biz onları yaşama çağıracağız.
Evet.
Bir bölüm okuyoruz.
<laughs>
Öbür kitabı daha iyiydi ama o zaten.
Devam et okuyun.
Tutunamayanlardan bir bölüm.
<laughs>
Efendim?
Henüz, henüz sizinle tanışmamıştım ben onu okuduğumda.
Evet.
Henüz tanışmamıştık diyor.
Sizinle tanışmamıştım.
Sizler de yoktunuz hocam işte o okurken.
Ama o zaman da zor gelmişti okumak.
O dönemde kimse yoktu.
Evet. Devam et.
Evet. Seni tanımadan önce ağaçların çiçek açtığı ve yaprak döktüğü mevsimleri hep kaçırırdım. Derdi, resim yapmayı sevdiğim halde denizin mavisini bilmezdim. Yaprağın yeşilinin her mevsimde değiştiğine dikkat etmemiştim. Seni tanıdıktan sonra o güne kadar tabiat resmi yapmayı sevmediğim halde, bir ağaç, bir yaprak, küçük bir ot bile çizmiş olmadığım halde ve daha çok kitaplardan kopyalar yapmakla yetindiğim halde ve insan resimlerini fotoğraflardan kareyle büyütmeyi kolayıma geldiği için tercih ettiğim halde, seni tanıdıktan sonra gözleri yeni açılmış bir küçük hayvan gibi çevreyi şaşkın ve hayran bakışlarla insanı ve insan olmayanı ayırmadan incelemeye başladım. Ve kalemi, iğne, iğne uçlu mürekkepli kalemi ve resim kağıdını alarak kırlara açıldım ve eskiden kurşun kalemle çalıştığım zamanlardan, yani tarihten önce çizgilerimdeki kararsızlık yüzünden, kağıdı sonsuz çizgilerle silip tekrar çizdiğim çizgilerle, silgi izleriyle kararttığım halde, doğrudan doğruya çivi mürekkeple çalışmaya başladım.
Bu böyle gider. Bu, bu böyle gider. Bu böyle gider.
Ay vallahi hep aynı geldi.
Şimdi ben, şimdi ben size iki noktada şimdi kaçınmak.
Ben birden ikisini laflar etmeye başlıyormuşum.
Şimdi birincisi, şimdi yazar da bir insan.
<laughs>
Yazarın maddi sorunları olur, tinsel sorunlar olur, bunalımlar olur, e, yalnızlığı, yalnızlığa düşer, e, ihanete uğrar. Bunların hepsini yaşar yazar. Şimdi bu yazarın öznel gerçekliği.
Şimdi roman ya da öykü yazarın öznel gerçekliğinin yansıması değil. Sorun burada. Yani bunalım romanlarının temelinde yazarın bu topluma bakıp bunalım geçirmesi var. Şimdi ben o gazeteyi yarın, şimdi Aydınlık Gazetesi şeyle bir söyleşi yapmış. Adı bunun aslında
Şey,
Pınar Kürle.
he?
Pınar,
Pınar Gülme.
Pınar Kürlü.
Pınar Kürle.
Adı Pınar değil onun da. Atilla'dan Pınar demiş ona. Fatma böyle bir şey. Fatma'yı estetik bulmamış herhalde.
Ünlü olamaz Fatma'yla. Pınar'la.
Bir söyleşi, kadın üstüne söyleşi yapmışlar.
Allah bizim kitap var.
Ee, şimdi tabii hani şöyle bir, şöyle bir şey var şimdi. Aydınlık Gazetesi'nin katılırız katılmayız bir idare var. Şimdi bu hanım da o idareye karşı bir yazı. Şimdi bu söyleşiyi nasıl yaptılar bilmiyorum. Yaptılar. Şimdi kadın üstüne yapmışlar. Sonunda kadının sanatına geliyor. Ee, e, yeni bir şey var mı? Yani yazara sorulan bir şey değil. Tezgahta bir şey var mı? Sanki yazar marangozda tezgahında bir şey olacak. Var mı? Bu da diyor ki valla içim kaldırmıyor. Bu, bu toplumda roman yazma içim kaldırmıyor diyor. Ama bir şey olabilir diyor. Şimdi e, bir yazar bu toplumun, evet bu toplum sıkıntıda. Maddi sıkıntıda, sorunlar her tarafta, hukuki sorunlar var, siyasi sorunlar var, geleceğimiz de belirsiz. Ama bu durumda yazar geri çekilmemeli, daha ileri gitmeli. Şimdi bir ikincisi, bir kere yani kendi kendi öznel gerçekliğinizi, kendi topluma bakışınızı, belirsizliğinizi yansıtmayın. Siz toplumsal bilinci yansıtacaksınız. Gerçekliği yansıtacaksınız. Ama şimdi gerçeklik nedir? Şimdi ben orayı atlamıştım ama konu gene oraya dönmek zorunda kaldı. Oraya döneceğiz.
Evet.
Yeni roman yazarının gerçeklikle ilgili görüşü arkadaşlar. Yeni roman, evet söyle.
Bütün yazarlar gerçekçi olduklarını düşünür. Günümüz romancılarının hepsinin değilse bile büyük çoğunluğunun altında toplandığı bir bayraktır. Ama bu bayrak altında toplanmaları ortaklaşa bir kavgayı yürütmek için değil, birbirlerini yemek içindir. Gerçekçilik her birinin komşusuna karşı kullandığı bir ideoloji, her birinin yalnızca kendini sandığı bir niteliktir. Üstelik öteden beri de bu böyledir. Gerçekçilik kaygısı her yeni okulu kendisinden öncekini yıkmaya götürmüştür.
Gerçekçilik önce romantiklerin klasiklere, sonra doğalcıların romantiklere karşı başvurduğu bir paroladır. O kadardır ki gerçeküstücüler bile gerçek dünyayla ilgilenmekten başka bir şey yapmadıklarını ileri sürmüşlerdir.
Evet, şimdi bu yazara göre her yazar gerçekçidir ve gerçekliği anlatır.